Herkese merhaba. Geçenlerde puzzle'ı paylaştığımda bana uyguladığın bir kolay yapma yöntemi var mı diye sormuşlardı. Ben de o zaman aslında bir yöntemim olmadığını, renklere göre ayırarak ilerlediğimi söylemiştim ama sonra bir, bir şey uyguladığımı fark ettim. Kuzenimden öğrendiğim bir sistem vardı. Bunu anlatmam belki faydalı olur diye düşündüm. Şimdi paketi açtım. Yeni puzzle'ım bu. Tabii ki herkesin yaptığı öncelikle kenarları ayırmak. Bununla ilgili bir şeyimiz yok. Alameti <laughs> farikamız. Sonra puzzle'da bir matematik var. Dikey ve yatay parçalar var. Onu size göstermek istiyorum. Bu dikey bir parça mesela. Bu dikin yanına bir başka dik gelmez. Araya mutlaka yatık bir parça alıyor. Yani uzun ince parçalar ve kısa tombul parçalar. Bunları ayırıyorum. Böylece bunu bir yere oturttuğum zaman bunun yanına arayacağım parçanın artık yatık kutusunda olduğunu biliyorum. Bu benim e, ihtimalimi neredeyse yarı yarıya düşürüyor kurcalamam gereken parçalar arasında. E, bir de ben şunları da ayırıyorum. Çünkü şunlar geleceği yeri, hani boşluğu çok belli olan, hani böyle bir şey geldiği zaman tık bunu aradığımı biliyorum. E, kendini belli eden parçalardan. Şu da aynı şekilde boşluğunda kendini belli eder şu kenarlar. E, bunu da ayırıyorum bu şekilde. O arada bunları da ayırdım. Bunlar zaten çat diye birbirini tamamladığı için çok kolay oldu. Ama bu matematik her marka puzzle'da olmuyor. Yani şu yatay ve dikey olayı her markada olmuyor. Başka bir marka puzzle almıştım bir kere. Ve tombul parçalar dik duruyordu mesela. Bunlar yataydı. Bazen bunun yanına bu da böyle gelebiliyordu. Muhtemelen çok iyi bir marka değildi. Yani şöyle rastgele elimi daldırıyorum. Artık bayağı bitti, kolayladım. Ee, şöyle bakıyorum mesela. Yatay, yatay, tombik, kısa, yatay, uzun, ince, dik bir parça. Ee, biraz şu değişiklerden de gelseydi. Gelmemiş. Biraz daha alalım. Mesela şunu anında şuraya koyuyorum. Şu tombilik kenarlar lazım olduğunda buradan arayacağım. Böyle bir yöntemim var. Ha, ama dediğim gibi her puzzle'da aynı mantık uymuyor. O yüzden ben daha çok e, Anatolian tercih ediyorum. Çünkü fiyatı yani bu matematiği olan ve fiyatı uygun olan bir marka. Educa çok güzel bir marka. Biraz daha pahalı. E, Art Puzzle var. O da güzel. Ben Anatolian'daki bu desenleri de bana hitap ediyor. Hani şeyleri, modelleri de seviyorum. Belki yardımcı olur.